Görücü usulü tanıştığı kadının aslında bir dolandırıcı olduğunu fark eder. Ancak her şeyden habersizmiş gibi davranmayı sürdürür. Kadın şarap içmek istediğini söyleyince hemen kabul eder. Ancak kadın 1000 dolarlık en pahalı şarabı sipariş edince adam kendini çok kötü hisseder ve planını devreye sokma kararı alır. Telefonunun kapandığı numarası yapar ve telefonu şarja takar. Bir arama yapmak için kadının telefonunu alır. Adam telefonda konuşurken birkaç cüsseli adam dikkatle onu izler. Adam kadının kurduğu planı anlar ancak çaktırmaz. Masaya döner ve cüzdanını alarak hesabı ödemeye gideceğini söyler. Kadının telefonunu yanına alır ve kendikini masada bırakır. Kasada ödeme yaparken tüm çetenin kendisini izlediğini gören adam sakin kalır ve çantasından bir tomar para çıkarır. Ancak parayı kasiyere vermek yerine gizlice kendi cebine koyar ve cüzdanı da masaya bırakır. Tam bu anda içeri giren Kevin, dışarıdaki Ferrari'nin sahibinin arabayı yaya geçidinden çekmesini söyler. Ferrari'nin sahibi olan adam hemen arabasına gider. Aslında Kevin adamın arkadaşıdır ve buraya adamı kurtarmaya gelmiştir. Adam hızla arabaya biner ve oradan uzaklaşır. Bunu gören çete üyeleri hemen kasadaki cüzdana bakarlar. Ancak içinde para değil kağıt olduğunu görürler. Kadın şarjda olan telefona baktığında bunun bozuk bir oyuncak olduğunu fark eder. Böylece adam bir telefon kâr ederek günü kapatır.